Çekil. Çekil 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 çekil. Çekil çekil çekil. Yoldan çekil. Çekil ya Allah Allah. İyiymiş ha. Hızı da fena değil. Çekil. <laughs> Merhaba. Bununla güzel devriye atılır aslında. Bir de siren taktıracaksın öne. Mis. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Böyle çıkılır mı?
Ama beyefendi benim yolum burası. Siz önüme çıktınız.
Ben mi önüne çıktım hanımefendi?
Evet.
Çocuk gibi yola atlıyorsunuz.
Hayır, siz hatalısınız. O skuturu kullanmasını bilmiyorsunuz bence. O kadar hızlı gidilmez.
Hanımefendi, ben normal bir hızdayım. Neyse sizinle tartışmak istemiyorum. İşim var benim, ben gidiyorum. Dikkatli sürün siz de, dikkatli.
Çattık ya.
Yol aç.